Gel.
Kerim Bey, yemek için istediğiniz özel bir şey var mı?
Hafif bir şeyler olması yeterli Meryemciğim.
Peki yemek öncesi istediğiniz bir şey var mı?
Güzel bir kahveni içerim.
Hemen gönderiyorum.
Meryem. Nesrin nerede?
Mutfaktaydı.
Hani buradaydı?
Evet, biraz önce buradaydı.
Eniştemle konuştun mu?
Neden bahsettiğinizi anlamadım.
Sana eniştemle konuştun mu dedim Nesrin.
Ben Kerim Bey'le ne konuşacağım ki?
Sakın bana numara yapmaya kalkma Nesrin. Yukarıda konuşulanları enişteme söylersen seni mahvederim. Duydun mu?
Duydum. Zaten bu beni ilk tehdit edişiniz değil ki Handan Hanım.
Bana laf cambazlığı yapma.
Ne oluyor burada?
Hiçbir şey.
Niye bağırıyorsun o zaman?
Çünkü Sultan Hanım, Nesrin bazen bu evde çalıştığını unutuyor da ona onu hatırlatıyordum.
Ya bunlar ne kadar tuhaf kadınlar. Sabahtan beri bana yapmadıklarını bırakmadılar.
Kahveyi sen götürür müsün İpek? Nerelere daldın?
Aklım annemde. Kahveyi götüreyim sonra ararım.
Nesrin nerede, haberin var mı?
Üst kat boşalmışken yukarıdaki odaları temizleyeyim dedi.
Gel.
Kahvenizi getirdim.
Teşekkür ederim. Nasıl olmuş İpek? Tabii daha tam olarak bitmedi. Burası benim orman evim.
Çok güzel.
İleride yaşamak istediğim tek yer.
İnşallah olur.
Ha, bu arada annenle ilgili yardım almak istemediğine emin misin?
Annem şimdi iyi.
Tamam, ben şimdi için söylemedim zaten. Anladığım kadarıyla üvey baban problemli bir insan. Yani annen bugün iyi, yarın kötü şeyler yaşayabilir. Belli ki adamın bir uyarılmaya ihtiyacı var.
Annemi aramam lazım.
Tamam, olur. Ama ben derim ki senle annen üzüleceğinize bırakın o serseri üzülsün.
Haklısınız.
Teşekkür ederim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.